Bu hafta sizinle beraber esasında biraz farmakolojideki, yani ilaç bilimindeki yeni olan şeyleri, biraz da farmakolojideki hataları konuşmak istiyorum. Farmakoloji herkesin de bildiği gibi ilaç bilimi ve ilaç araştırmayla uğraşan bir bilim dalıdır. İlaç şirketlerinde benim hiç unutmadığım bir laf yazar bazen. Bir atasözü vardır ilaç için. İnsanlar ilaçlarla, bazen de ilaçlara rağmen iyileşirler diye. Gerçekten de evet, hepimiz başımız ağrıdığında ya da midemiz ağrıdığında, üşüttüğümüzde ya da kanser olduğumuzda ya da ağzımızda bir apse çıktığında ya da farenjit olduğumuzda, ishal olduğumuzda, öksürük olduğumuzda bir ilaç alıyoruz. Peki bu ilaçlar yarar mı veriyor, zarar mı veriyor? Size bugün bundan bahsedeceğim. Peki yarar neresinde? Zarar neresinde? İlaç dediğimiz zaman bakın bunlar tablet formlarıdır ilacın. Siz ilacı yuttuktan sonra ilaç bağırsağınıza gider ve orada emilmeye başlar ve bütün vücuda dağılır. Ve özellikle ilaç molekülleri karaciğerden geçerken zehirsizleştirilir ve kalan artıklar da, zehirsiz artıklar da böbrekle atılırlar. İlaç molekülü vücudunuz için bir yabancıdır. Onun için ilaçlara xenobiyotik adı verilir. Örneğin sizin bugün kullandığınız deterjan da bir ilaçtır. Ya da tarım ilacı da bir ilaçtır. Bunların hepsi kimyasaldır. Kimyasallar insanda tabii ki de sadece bir yere gitmezler. Böbreğe de gider, karaciğere de gider, tırnağa da gider, beyninize de gider, hatta saça kadar gider. Onun için birçok yeri etkiler. Şimdi bugün size bir hikaye anlatmak isterim. Şimdi bu grafi nedir? Bu bir akciğer grafisi görüyorsunuz. Akciğer grafisinde bakın şurada bir tümör var. Görüyor musunuz şu tümörü? Şurada bir tümör var. Bakın akciğer grafisine baktığınız zaman bunlar kaburgalar şunlar. Şu sol ventrikül, şu aort bakın görüyorsunuz. Şurada bir kitle var. Sağ akciğerde, bunu hepiniz görmüşsünüz. Bu bir akciğer kanseri hastası. Şimdi yıl 2010'lu yıllar, 2010 yılında bizim hipertansiyon ilacı olarak piyasaya Valsartan diye bir ilaç çıktı. Valsartan. Valsartan ARB dediğimiz angiotensin 2 reseptör blokeriydi. Bu ilaç daha sonra yapılan çalışmalarda dediler ki ya bu ARB'ler, yani bu tansiyon ilaçları, yani bu valsartan akciğer kanseri yapıyor dendi. Hatta bunu içen insanlarda akciğer kanseri riski 2 kat arttı. Bu neden oluyor idi? İlaç mı bunu yapıyordu? Evet, ilaç bunu yapıyor. Şu anda çözümü biliyoruz neden olduğunu ama şu anda size onu da anlatmayacağım. O zaman bunu bilmiyorduk.
2023'te bunu öğrenebildik. Yani 20 yıla yakın bu ilaç satıldı. Arkasından aynı sorun bir mide ilacı olan, biliyorsunuz mide ilaçları daha çok asit kesici olarak bilinirler. Asit azaltıcı. Ranitidin denen ve midedeki histamin reseptör mekanizmasını bloke ederek, ki bloke ederek onu kapatarak demek, etki eden bir ilaç ve mide asit salgısını arttırıyordu. Ranitidinin de akciğer kanserini arttırdığı keşfedildi. Tabii yine bunun neden olduğu bilinmiyordu. Yani iki molekül var. Biri hipertansiyon ilacı, biri asit azaltıcı, mide koruyucu ranitidin ve valsartan. Bu iki ilaç ne yapıyordu da akciğer kanseri riskini iki kat arttırıyordu. Bunu hala bilmiyoruz. Yıl 2023 o zaman. Akciğer kanseri gerçekten de zor bir kanser. Evre 1, evre 2'de, yani sadece evre 1 dediğimiz hiçbir yere yayılmamışken akciğerde ise lenf bezlerine falan yayılmamışsa o zaman VATS'la, yani kapalı cerrahi ile çıkarabiliyoruz. Evre 2'de açık cerrahi yapıyoruz. Evre 3'e geldiğimiz zaman hastaya ışın ve kemoterapi veriyoruz. Evre 4'te ise sadece kemoterapi şansı var hastanın. Zor bir kanser. Küçük hücreli tipinin hiçbir cerrahi şansı yok. Küçük hücreli akciğer kanserinin. Küçük hücreli dışı var. Akciğer kanseri ikiye ayrılır. Küçük hücreli ve küçük hücreli dışı diye anlattıklarım küçük hücreli dışı için. Küçük hücreli akciğer kanserinin ise cerrahi şansı yoktur. Sadece ışın ve kemoterapi alabilir. Şimdi konumuza geri dönelim. Neden hipertansiyon ilacı valsartan ve mide koruyucu ranitidin akciğer kanseri riskini arttırıyor idi? Meğersem, slide değiştirelim. Yapılan çalışmalarda bu iki ilacın içerisinde bu baş belası yan ürün olduğu bulundu. Nedir o? N-nitrozodimetilamin, kısa ismiyle NDMA maddesi. NDMA maddesi. Şimdi sevgili dinleyenler, ilaç üretimi oldukça zor bir iştir. Siz aspirin bile yaparken ya da parasetamol denilen en basit ağrı kesici yaparken kimyasal bir reaksiyon dizisi oluşturursunuz. Bu kimyasal reaksiyon dizisinde saf ürün değil bir sürü yan ürünler ortaya çıkar ve siz o yan ürünleri ortamda uzaklaştırırsınız. Ya bu şuna benziyor. A ile B maddesini karıştırırken sadece AB maddesi değil C, D, E, F gibi birçok yan madde de ortaya çıkar. İşte valsartan, ranitidin ki mide ilacı, valsartan tansiyon ilacı ve şimdi bomba geliyor. Aynı içerikte metforminde de çıktı. Metformin biliyorsunuz bir diyabet ilacıydı. Hatta ben uzun yaşam için de tavsiye ediyorum.
Sonra bir baktılar ki Çin ve Hindistan'dan gelen bazı partilerde bu madde korkunç miktarda var. NDMA maddesi. Peki bu madde nasıl karışıyor ilaçlara? Bu ilaçlara karışan madde yan ürün. Yani siz molekülü yaparken yeteri kadar saflaştıramıyorsunuz. Bu da zor iştir, saflaştırma. Ve bu ürün ilaçlara karışıyor. Yani meğersem ilacın kendisi değil, ilaca karışan yan ürünler başa bela oluyor imiş. Daha sonra FDA Amerika'da en az 50 yerden ürün toplattırıyor. Tekrar analiz ediliyor. Aynı maddeler yine var ve Amerika kota koyuyor. Diyor ki Çin'den bundan sonra ham madde almıyorum diyor. NDMA maddesi olduğu için işte bu nitrozo grupları başa beladır. Nitrozo grupları, biz ona nitrozamin de diyoruz. Kanser yapıcıdır. Bunlar yanmış gıdalarda vardır. En çok patates kızartmasında bulunur. Aynı yağ kullandığı için. Nitrozamin ve akrilamid bileşikleri aşırı miktarda patates kızartması yerseniz mide kanseri, pankreas kanseri ve bağırsak kanseri yaparlar. Aynı gruplar sigarada bulunur. Aynı kanserleri yapar. Nitrozo bileşikleri. Daha sıkıntılı bir şey söyleyeceğim. Midede de bu madde oluşabiliyor. Nasıl oluştuğunu söyleyeceğim. Mide asidini kaybederseniz, örneğin çok fazla antiasit mide koruyucu alırsanız, bunlar mide koruyucular biliyorsunuz, proton pompa inhibitörleri ya da H2 reseptör bloker dediğimiz ranitidin, fomatidin, nizatidin, simetidin grubu ilaçlardır. Sonuç, bütün asit ilaçları, asit önleyici ilaçlar midedeki asidi yok ettikleri için mideye bir süre sonra bakteriler yerleşmeye başlar. Normalde biliyorsunuz mide asidi pH'i 2'dir. Bakterilerin buraya yerleşmesini önler normalde. Ama siz mide koruyucu aldığınız zaman doğru ülser gastrit olmazsınız ama bu sefer mideye davetsiz bir misafir yerleşir. Bunun adı E. coli'dir. Uzun adı Escherichia coli bakterisidir ve bu coli bakterisi sizin gıdaları nitrozamin bileşiklere çevirir, mide kanseri olursunuz. Yani uzun süreli mide koruyucu kullanmak mide kanseri yapar. İşte sorun çözülüyor ve bu madde meğersem ilaçlara karışıyormuş. Bu ilaçlarda birçok yerde var. Onun için devletlerin, kurumların bu maddeyi kontrol etmesi lazım. Yoksa büyük skandallar yaşarız. Bütün dünyada yaşıyoruz. Bu yan bileşikler ilaçlara karıştığı için bunlara side ürünler ya da yan bileşikler deniyor. Ve 2010'daki bu tansiyon ilacı ve mide koruyucu kullananların akciğer kanseri olma gizemi çözülüyor. İşte suçlu buymuş. Bu skandallar devam edecek. Çünkü ilaç demek kimyasal demek, kimyasal demek sentez demek, sentez demek yan ürün demek. Öyle kolay işler değil. Onun için daha iyi adamlara ihtiyacımız var. Bu konularda yetişmiş olarak. Evet.
Bu bahsimizi ikinci bölümle devam ediyoruz. Geçelim slaytı. Evet, bu insanlara ne olmuş? Değil mi? Bakın, yani bir şey demek istemiyorum. Bakın şu eski görüntü, şu yeni görüntü. Eski görüntü, yeni görüntü. Yani bakın bu adam ne olmuş yani. Bakın bunun gözü çökmüş, sarkmış bakın. Bakın size tarif edeyim. Burun deliklerini görüyoruz. Gözlerin çevresindeki yağ dokusu erimiş. Yanaklar sarkmış. Ne olmuş bir insanda? Yani bu bir kanser yüz görünümü esasında. Biz son dönem hastalarda bunu görebiliyoruz. Buna Hipokrat amca facies Hippocratica derdi. Yani Hipokrat yüzü. Hipokrat yüzü ölüm yüzü demektir. Kulakların yağı erir. Kulaklar böyle aşağı doğru iner. Gözlerin yağı erir. Gözler içe çöker. Yanaklar aşağı doğru sarkar. Biz bu hastaları gördüğümüz zaman bu hasta için deriz ki bu hastanın 6 aylık ömrü kaldı deriz ve hasta yakınlarına bunu bildiririz. Peki hocam bu insanlar kanser mi olmuş? Kanser neden böyle yapıyor? Kanser vücudu sardığı zaman biz buna evre 4 kanser diyoruz. Halk arasında metastatik, yayılmış ya da dişi tip kanser denir. Halk yayılan kanserler için dişi diyor, ürüyor diyor metastazlar için. Bir tümörün birçok organa gitmesine metastaz diyoruz. Örneğin hocam pankreas kanseri nerededir? Pankreastadır. Karaciğere gitmiş metastaz, akciğere gitmiş metastaz ve siz pankreas kanseri metastazında ölmüş bir hastanın akciğerine bakarsanız akciğerinde pankreas dokusu görürsünüz. Yani pankreas dokusu pankreastan ayrılmış, akciğere gitmiştir, karaciğere gitmiştir, böbreğe gitmiştir. Bunun adı metastazdır. İşte buna evre 4 diyoruz, yayılmış diyoruz. Peki neden hasta bu kadar zayıflıyor? Çünkü kanser vücudu sardığı zaman kansere karşı vücut reaksiyon veriyor. Bağışıklık hücreleri, makrofajlar, NK dediğimiz doğal katil hücreler iltihap oluşturuyor tümörün etrafında yayılmasın diye, öldürmek için. Ama bu sefer de bol miktarda TNF denilen tümör nekroz faktör çıkıyor. O da esasında kanseri aç bırakarak öldürmek için yağları eritiyor. Yani vücut şunu yapıyor. Ben diyor öyle bir şey yapayım ki besinsiz kalsın bu kanser diyor ama seni de öldürüyor. Hatta buna biz sickness behavior diyoruz. Aynı şekilde faranjit de aynı şey yapar. Faranjit olunca boğazınız ağrır. Birden iştahınız kesilir. Kanserli hastanın da iştahı kesiliyor. İşte bakın vücuda iltihap yapıcı bir madde girerse, örneğin mikrop, bakteri, virüs, kanser de aynı şekilde vücut buna reaksiyon verir. O zaman bütün bakterilere karşı, virüslere karşı, mantarlara karşı, yani yabancı mikroplara karşı, kanser de yabancıdır. Vücut reaksiyon verir. Reaksiyon şudur.
Yeme. Yeme der ki mikrop ölsün diye. Ya da yeme der ki evrimatik olarak acıkmazsan ortalıkta gezinmezsin ve hayvan ininde oturur. Böylelikle başka kurda kuşa yem olmaz. Onun için vücutta iltihap olduğunda yememe davranışı oluşur. Ve vücut yağları eritir. Neden? Enerji kazansın diye. O zaman bunun adı sickness behavior, hastalık davranışı. Onun için siz de hasta olduğunuzda, boğazınızda bir iltihap olduğunda, faranjit olduğunuzda dışarı çıkmazsınız, gezmezsiniz, evde oturursunuz. Kurda kuşa yem olmazsınız ve hastalığın geçmesini beklersiniz. İki, yağları yakarsınız. Onun için uzun süreli kanser hastaları aşırı kilo kaybeder bu mekanizmayla ve vücuttaki yağları erir. Buna lipoliz adı verilir. Yağların erimesi. Peki hocam bu insanlar kanser mi olmuş? Hayır. Bu insanlar zayıflama ilacı kullanan insanlardır. 1975 yılında zayıflama için bir hormon keşfedilmiştir. Bunun adı GLP-1'dir. Uzun adı glukagon like peptittir. GLP-1. GLP bizi tok tutan, iştahımızı kesen hormondur. GLP'nin salındığı yer ise ince bağırsağın son kısımlarıdır. İnce bağırsak 8 metredir. İnsanlar şu anda fermante gıda aldıkları için, ki fermante yarı sindirilmiş demektir. Ekmek, sucuk hepsi aynı fermantedir. Hemen emilir. Onun için bağırsağın 8 metresinin 1 metresi bile yeterlidir artık. Ve bağırsakta bütün besinler ilk 1 metrede emildiği için geri kalan bölümlere herhangi bir şey kalmaz. Bu sefer ne demiştik? GLP bağırsağın son kısımlarından 7. 8. metrelerde yapıldığı için, oralara besin ulaşmadığı için, hemen hızlı sindirildiği için. Neydi sindirilmesi hızlı olması sebebi? Fermante. Fermante demek yarı sindirilmiştir. Çünkü bütün gıdalara artık lezzeti artsın diye enzim konuluyor. Örneğin amilaz. Normal Türklükte bulunuyor ama şu anda unda da var. Yani sizin şu anda yediğiniz o şeker gibi un içinde enzim olduğu için fermantedir, hızlı emilir. Ama tadı çok iyidir. Hocam devam et. O zaman şu anda yeni beslenme tipiyle GLP salınmıyor. O nedenle tokluk gelişmiyor yemek yerken. Normalde siz besinleri aldığınız zaman sindirilme, lifli gıda zaman alıyor ve gıdalar posalı yediğiniz zaman bağırsağın uç kısımlarına, yani bağırsağın distal dediğimiz uzak noktalarına ulaşıyor. Yani ilk 1 metre değil 8. metreye kadar gıda gidebiliyor. Çünkü zor yemek işlemek. Ispanak yedin, pırasa yedin, lifli beslendin. O zaman tokluk geliyor işte o GLP nedeniyle. O zaman GLP'nin özelliği bu işte. Lifli yerseniz artıyor, sizi tok tutuyor. Hocam lifli işi bitti zaten. Herkes fermante, kızartma yiyor gitsin. Peki hocam bu GLP tok tutuyor. Yıl 1975. Bu GLP'ye benzeyen bir madde bir kertenkelenin tükrüğünden elde ediliyor. Kertenkelenin adı Glia Monster. Glia Monster bakarsınız. Bayağı büyük bir kertenkele. Glia Monster. Zaten monster canavar demek.
Onun dilinden bir madde elde ediliyor. Adı Exendin 4. Exendin 4 deney hayvanlarında iştah kestiği gösteriliyor. Bilim adamlığı denemektir. Hocam nereden aklına gelmiş bunu denemiş? Denemişler. O zaman denemek demek kurbağanın tükrüğünü de deneyeceksin. Oradaki kertenkelenin tükrüğünü deneyeceksin. Kertenkelenin idrarını deneyeceksin. Bilmem nenin kıkırdağını deneyeceksin. Adam bakıyor ki kertenkelenin tükrüğü iştahı kesiyor. Adı Glia Monster kertenkelenin. Maddenin adı Exendin 4. Nasıl iştah kesiyor? Aynı GLP gibi davranıyor. Yani Exendin 4 GLP gibi iştah kesiyor. İlaç sektörü diyor ki ben bunu piyasaya sürerim diyor. Ve Exendin 4'ün sentetik analoğunu sürüyor. İlaç ilk çıktığında çok iyi tutuyor ve iştah keserek zayıflatıyor. Bu ilacın adı da Exenatid. Exenatid hem kilo verdiriyor hem de diyabeti azaltıyor böylelikle. Bir diyabet ilacı olarak koldan yapılıyor. Daha sonra ikinci ilaç liraglutid çıkıyor. Daha uzun etkili, 24 saat etkili. O da zayıflama ilacı olarak kullanılıyor. O ilaçta biliyorsunuz iki piyasa ismi vardı liraglutidin. Bir tanesi Saxenda, öbürsü de Victoza'ydı. Bu iki ilaç hem diyabette hem de morbid obez dediğimiz 110-120 kilo üstü insanlar için zayıflama ilacı olarak kullanılıyor. Daha sonra işler değişiyor. Yeni bir ilaç çıkıyor. O da semaglutid ve halk arasında bilinen ismiyle ozempic. Ozempic zayıflama iğnesi olarak biliniyor ve piyasada çok kullanılmaya başlıyor. Çok uzun etkili ilaç. Etkisi bir hafta kadar devam ediyor, 5 ila 7 gün ve bütün Hollywood yıldızları ve diğer insanlar hızlı kilo vermek için kendilerine semaglutid, ozempic yapmaya başlıyorlar. İşte bu yan etki ortaya çıkıyor. İşte bu adamlar kanser değil, bu kadın kanser değil. Bu iki insanın yüzünün adı ozempic face deniyor buna. Ozempic face, ozempic yüzüdür. Ve bu iki yüz görünümü ortaya çıkıyor. Bu insanlar gözleri çökmüş bakın, yüzleri sarkmış, yaşlanmış gibi oluyorlar. Bu da literatüre geçiyor. Onun için bu tip ilaçları kullananlarda işte bu yüz görünümü ortaya çıkıyor. Bu da yeni bir yüz görünümü. Yani zayıflama iğnesi yüz görünümü. Daha sonra tabii bu ilaçlar GLP tipi ilaçlar iyi ilaçlardır esasında ama gereksizce kullanılmamalıdır. Çünkü ılımlı da olsa pankreası büyütücü etkileri vardır. Hatta son zamanlarda bu tip ilaçların tiroid kanseri yaptığı da biliniyor. Bu da burada kalsın.